Mesafeli olmamız gereken insanlar var çevremizde. Bazen biz bunun ayrımını yapamıyoruz, bazen fark edemiyoruz, bazen mış gibi davranışlara aldanabiliyoruz. Öncelikle şunu hatırlatmak istiyorum. Hani böyle sizler güçlü olduğunuzda, kendinizi madden ve manen iyi hissettiğiniz dönemde şunu fark ediyorsunuzdur. Bir sürü böyle herkes pıtır pıtır ortaya çıkıyordur. İşte sizi tanıyanlar, sizinle iletişim kurmak isteyenler. Ancak zorlandığınızda, zor günlerinizde o insanların hiçbirini göremezsiniz. Herkesin bir işi vardır, herkesin bir hayatı vardır. Herkesin ne yazık ki müsait olmadığı anlar vardır. İşte bunları yakaladığınız insanları lütfen unutmayın. Zihninizin bir köşesine yazın ve onlara kendiniz için şunu söyleyin. Başıma ne gelirse gelsin, yanımda olmayacak insanlar, mesafeli olmam gereken, asla mış gibi olan davranışlarına inanmamam gereken kişiler. Sadece sizi işi düştüğünde arayan insanlar vardır. Yani sizden bir şey isteyeceği zaman, talep edeceği zaman, aklına siz geldiğiniz zaman sadece o telefonu arar ve sizden bir şeyler talep etmek için sizinle iletişim kurar. Bunlar da mesafeli olmanız gereken insanlar kategorisine girer. Eğer onlarla yakınlık kurarsanız sizi sömürebildikçe sömürür. Size ait olan ne varsa her şeyi alır, yıkar, yok eder, sizi mahveder, dünyanızı karartır. Bir de tabii şu vardır. Başarılarınız olduğunda, güzel günleriniz olduğunda, iyi hissettiğiniz zamanlar olduğunda yanınızda olmayan, kötü hissettiğinizde, zor hani o durumların içerisine girdiğinizde koşar adımlarla gelen yanınıza kişiler vardır. Onlara da lütfen arkadaşlar bir sınır çizin, mesafeli olun. Yani sizin başarınızda karşınıza gelip sizi tebrik edemiyorsa, bir el sıkışamıyorsa, size sarılamıyorsa, elini şöyle omzunuza koyup ya seninle gurur duyuyorum, ne güzel şeyler yaptın, ne güzel şeyler başardın, nasıl güzel bir an, yani sizin iyi bir anınızda yanınızda yoksa bu kişiler hasettir. Bu kişiler kıskançtır. Bu kişiler iyi duyguyu sizinle paylaşamadığı için ve o duyguya gerçekten katlanamadığı için sizin yanınızda olmamak onlara iyi gelir. Ancak üzüldüğünüzde, kötü olduğunuzda, zor anlarda, zor anlardan kastım, yani canınızın yandığı anlarda koşarak yanınıza gelirler. Çünkü sizin üzüldüğünüzü görmek, sizin acınızı görmek, sizin zayıf anlarınızı görüyor olmak onlara kendini güçlü hissettirir. Bu insanlarla da her zaman mesafeli olmak en ama en güzelidir. Bir de öyle bir insan kategorisi var ki sizin yüzünüze gülen, arkanızı döndüğünüz an arkanızdan söven, duran, bire bin katan insanlar vardır. İşte bu insanlar da gerçekten hayatınızın kapısının önünde olmalı. Kesinlikle mesafeli olmalısınız. Bu insanlar mış gibi yapar.
Yüzünüze gülüp şirinlik yapar, iki tatlı güzel şey söyler. Arkanızı döndüğünüz an ise sizi batırır ve sonrasında da üzerinize basa basa sizi çiğner. Bu insanları asla hayatınıza dahil etmeyin. Bu insanların kesinlikle samimiyetsiz olan samimi davranışlarına kapılmayın. Size iyi güzel şeyler söylüyorsa, abartılı tepkiler veriyorsa bu kesinlikle bir samimiyetsizliktir. Bu bir sahteliktir. Bu noktada da bu tarz insanlara rest çekebilmeyi ve onlara durdurabilmeyi kendinize öğretin. Yani bu insanların lütfen sizin zaaflarınızı, sizin iyi niyetinizi, sizin duygularınızı ve düşüncelerinizi sömürmesine sakın ama sakın izin vermeyin. Bir diğer noktada artık sizi hayal kırıklığına uğratmış, sizin canınızı sıkmış, sizi üzmüş, arkanızı döndüğünüzde güvenebileceğiniz değil güvenmeyeceğiniz bir insan olduğunu anlamışsınız, duymuşsunuz, bir değil bin kere bunu deneyimlemişsiniz. Şunu da biliriz ya hani bir insan vardır, ne yapar ya da ne yapamaz, yani öngörülebilir durumlar vardır. Bunları fark ettiğimizde lütfen öngördüğünüz şeylere güvenin. Yani bir şeyleri öngörüyorsanız bunu zamanla size de yapacak demektir. Yok yapmaz, benim onda değerim farklı, onun bende değeri farklı demeyin. İnsanlara bu kadar kolay bir şekilde güvenmeyin. Evet, bu devirde güvenmek zor. Ancak bunu güveneceğimiz insanları da ortadan atmadan, yani güvenilebilir insanlar var. Ancak güvenmekte zorluk yaşadığımız insanlar da var. Biz bunları fark ettiğimizde ve gördüğümüzde zaten sağlıklı ilişki kurabilmeyi inşa edebileceğimiz için, kimlere nasıl yaklaşmalıyız artık bunu bileceğimiz için güvenilir insanlarla yol almayı da öğreteceğiz kendimize. Öncelikle çürük olan elmalar o sepetten bir dışarı çıksın, hanenizden dışarı çıksın. Çürükler gitsin ki sağlıklı, iyi, size iyi gelen, sizin de başkalarına iyi gelebildiğiniz o güçlü ilişkileri hayatımıza taşıyabilelim. Şunu hatırlatmak istiyorum. Hayatınızı temizleyin. Gereksiz eşyalardan sıyrılın, ihtiyacı olanlara verin. Fazla bir şey almayın, abartmayın. Lütfen hayatı abartarak yaşamayın. Az ve öz olarak hayata devam ettirebilmek için kendinizi ilke edinin. Bu aynı şekilde nasıl ki eşyalarda gerekliyse insan için de öyle. Abartmayın insanları, çok fazla çevrem var, çok fazla arkadaşım var demek değil de bu kadarı bana yeter. Çok olan her şeyin içerisinde bir karmaşıklık vardır, bir kaos vardır. O yüzden çok arkadaşınız varsa ya sizde bir sıkıntı vardır. Yani siz Fazla fedakarlık yapıp diğerlerinin kalıbına uymaya çalışıyorsunuzdur. Herkesin gönlünü hoş etmeye çalışıyorsunuzdur. Ya da bir noktada gerçekten insanlar sizin zihninizi o kadar bulandırıp sizi o kadar iyi manipüle ediyordur ki siz herkesin iyi olduğunu zannediyorsunuzdur. Bu ayrımı iyi yapın. Hayatınızdaki fazla olan her şeyi temizleyin. Çürüklerden kurtulun. Oh deyip şöyle derin bir nefes alın ve hayatınıza devam edin. Unutmayın, bazen inişler olur, bazen çıkışlar olur. Hayatın dengesi budur. Ne olursa olsun kendinize her seferinde şunu söyleyin. Canım sağ olsun, canım sağ olsun ki ben yine nerede ne yapacağımı bilirim, öngörürüm diye bilin. Beni dinlediğiniz için size yürekten teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.